Merhabalar, podcast'imizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben klinik psikolog Öykü Zeynep Aydın.
Ben klinik psikolog Ceren Uzunali.
Bildiğiniz gibi bir seri başlattık, döngü serisi ve bugün de başka bir döngü sorusuyla sohbetimize devam edeceğiz. E, bugünkü konumuz aslında biraz daha içinde kaldığımız, gitmemekte ısrar ettiğimiz durumlarla alakalı. Çünkü bazen bir şeyin içindeyiz ve biliyoruz ki oradan çıkmak aslında bize iyi gelecek, kurtulmak gibi hissettirecek. Ama buna rağmen kalmaya devam ediyoruz. Dolayısıyla bugünkü bölümde Ceren'le birlikte şu soruyu araştıracağız. Neden gitmek kurtuluşken bizler kalmakta ısrar ederiz?
Öykü, çok güzel bir açılış yaptın yine. Böyle konuda şu an beni daha da bir cezbetti. Ee, ben şöyle bir e, detay vermek istiyorum. Sanki sadece romantik ilişkilerle sınırlıymış gibi geliyor bize bu konu ama aslında bitmiş arkadaşlıklarda, iş yerlerinde, hatta aile içi ilişkilerimizde bile e, bazen bu döngülerden çıkmak mümkünken e, inatla kendimizi orada konumlandırırken bulabiliyoruz.
Hı hı.
Burada şu soruyu e, sorarak aslında ilerledik bize. Peki neden? Yani neden korkuyor olabiliriz? O yüzden hem teorik hem de insani bir yerden ele alalım istedim.
Hı hı.
Ben yine her zamanki gibi bir soruyla başlamak istiyorum. Se- seviyorum sana soru sormayı.
Hı hı.
Şimdi diyelim ki bir danışan sana dedi ki gitmek istiyorum ama kalıyorum.
Hı hı.
Önce nereden ele alıyorsun konuyu? Nasıl yaklaşıyorsun? Sence bu kalma ihtiyacı hangi ihtiyaçtan besleniyor olabilir?
Hı hı. Hı hı. Ee, aslında tabii ki de genellikle yetişkinlerle çalıştığımız için yetişkinler de bu soruyu sıklıkla sorarlar. Çünkü bir sürü bir sürü farklı bağlamda bu durumların içerisinde bulurlar kendilerini. Senin de dediğin gibi kimileri iş yerinde, kimileri arkadaş e, gruplarında, kimileri ilişkilerinde bir şeyler var ve iyi gitmiyor ve sonsuz bir inkar halinde ama sezgileri bir şeyler anlatıyor. Bilinç dışı düzeyde bir şeyler onu rahatsız ediyor. Bedeninde bir takım rahatsız edici duyumsamaları var. Günün sonunda şunu söylüyor: İyi değilim, mutsuzum, devamlı hastayım, kronik bir şekilde stresliyim. Yani şunu söylüyor aslında, bir şeyler yolunda gitmiyor. Sonra biz burayı araştırmaya başlıyoruz. Ben burayı araştırmaya başladığımda ilk olarak genellikle şuna bakıyorum. Bu kişi kalmakla neyi koruyor?
Hı hı.
Çünkü gitmenin daha iyilerine yol açma ihtimali varken kaldığına göre ya bilinç düzeyinde ya bilinç dışı düzeyde koruduğu bir şeyler olmalı. Biz buna bazen ikincil kazançlar da deriz. Ee, ve hani ilişkisi ya da işi ya da arkadaşlığı daha çok acı veriyor olsa da kişi o kendi içsel boşluğuyla karşı karşıya kalmamak için kalmayı tercih edebiliyor. Yani gitmek sadece birini bırakmak değil, aynı zamanda kendiyle de kalmak. O sessizliğe e, tahammül göstermek, belirsizlikle başa çıkmak. E, bunlar da tabii ki bizim için çok kolay şeyler değil. Dolayısıyla kalmak çoğu zaman kişinin tercih ettiği bir şey haline gelebiliyor.
Hı hı. Yani aslında gitmek bir şeyden kurtulmak değil ya da özgürleşmek değil, sanki biraz daha yalnızlıkla baş başa kalmak, yalnızlığa temas etmek gibi geliyor, değil mi?
Çok doğru.
Anlattıklarından.
Çok da birçok anlamda yalnızlık, gerçek anlamda etrafından insanların gitmesi anlamında da bir yalnızlık olabilir, içsel bir yalnızlık da olabilir, belirsizlik anlamındaki bir yalnızlık da olabilir.
Hı hı.
Çünkü etrafındaki bilinirliğin beni terk etmesi de bir yalnızlık ya. Yani gerçekten ya sıfırdan bir şeyi inşa etme hali ya kendinde daha önce hiç temas etmediğin bir yeri keşfetme hali ama bir süre tekinsiz bir duyguyla baş başa kalma hali.
Evet.
Bazen de kişinin çocuklukta deneyimlediği terk edilmeye e, de benzediği için kişi çok tetikleniyor olabilir. İşte terk edilme şemasından bahsedebiliriz burada. Kişi eğer çocukluğunda çok yalnız bırakılmış, örselenmiş, e, hani en çok ihtiyaç duyduğu anda yanında kimseyi bulamamış bir çocuksa eğer, yetişkinliğinde de bunun gibi durumların içinde kaldığında o terk edilme onun için çok acı verici bir deneyim olduğu için ve onun içinden zaten zar zor çıktığı için bir daha o terk edilme döngüsünü aktive etmemek için de kalıyor ve acı çekse de kalmayı tercih ediyor olabiliyor.
Hı
E, o ayrılığı yaşamamak için aslında dündeki acıyı bir daha tetiklememek için.
hı.
Aslında burada e, ben de sana bir şeyler sorarak devam etmek istiyorum Ceren. E, senin gözlemlerinde, belki klinik gözleminde, belki sosyal hayatında e, bu kalmayı nasıl gerekçelendirdiklerini görüyorsun insanların. Kalıyorlar. E, sence bunu bilinçli bir seçimle mi yapıyorlar yoksa bilinç dışı bir tercihle mi yapıyorlar?
Öykü, bence bu çok yerinde bir soru ve çok güzel bir soru. Öncelikle teşekkür ederim bunun için. Benim gözlemim şu, bu bilinçli bir tercihten çok otomatikleşmiş bir tekrar gibi geliyor.
Hmm.
Öğrendiğimiz bir şey var bizim çocuklukta. İşe de yaradı. Biz bir şekilde o korktuğumuz şeylerle yüzleşmeden ilerlettik yaşantımızı.
Hı hı. Hı hı.
Ve dolayısıyla kullandığımız yöntemde yaşımız kaç olursa olsun hep aynı şekilde devam etmeye götürdü bizi.
Hı hı. Hı.
Şimdi burada kişi şuralarda kendini çok rahatlatıyor. Diyor ki ya kötü biri değil ki aslında. Bile isteye yapmadı ki. Beni o kadar iyi tanıyor ki. E, bir başkası beni bu kadar iyi tanıyamaz. Yani biraz daha rasyonalize ederek e, olayı da çok büyütmemeye özen göstererek ama aslında belki de olay yeterince büyük.
Evet.
Yani daha da büyümesine de gerek yok.
Hı.
O daha iyisini hak etmiyorum sesin farklı versiyonlarını duyuyoruz aslında biz burada.
Kesinlikle.
Yani benim hak ettiğim zaten bu, öğrendiğim de buydu.
Hı hı.
Beni doğuran ve benim bakım verenlerim e, de benimle böyle iletişim kurdu. E, Dolayısıyla benim hak ettiğim şey bu. Neyi hak ettiğimi de bilmiyorum. O yüzden de e, Bu- Bir şekilde bunu rasyonalize ederek ilerlemem gerekiyor. Yu otomatik şekilde yapıyorlar. Benim gözlemlediğim şey o.
Hı hı. Hı hı. Yani aslında şunu söylüyorsun, o değersizlik o kadar tanıdık ki kişi o değersiz hissettirildiği yeri çok kolaylıkla akla mantığa bürüyebiliyor. Ya vardır onun da bir sebebi. Bugün kötü bir gün geçiriyordu. İşte onun da başında bir sürü dert var. Aslında içten içe çok iyi birisi. Ben onun içindeki iyiliği görebiliyorum falan gibi. O kişiyle durumla ilgili bir sürü akla mantığa bürümeler kullanıyor.
Hı hı. Aynen.
Ama aslında temelde şunu söylüyor. Ee, ben daha iyi bir muameleyi hak etmiyorum. Yani ben daha berrak bir sudan su içmeyi hak etmiyorum.
Evet.
Ben bu bulanık suyu suya tamah etmek zorundayım.
Hı hı.
Ee, ben en azından bir su bulmuşum, değil mi? Yani o kadar değersizliğime dair inançlarım güçlü ki su bulmuş olmayı bile, o bulanık çamurlu suyu bulmuş olmayı bile kendim için bir ödül gibi algılıyorum ve daha berrak bir sudan içmeyi hak ettiğimi düşünemiyorum bile aslında.
Hı.
İçimdeki ses bana bunu söylüyor.
Aslında daha berrak bir su, çok özür dilerim, daha berrak bir su olduğunun da bilincinde olmayabiliyor kişi. Yani sanki öyle bir su, yani ya çamurlu su ya hiç gibi.
Belki de.
Yani o çok şey bir denklem.
Hı. İki uçta.
O dolayı, evet, dolayısıyla bizi bu ilişkilerde tutan da bir denklem.
Aynen öyle. Şey diyor, sen daha fazla bir şey bekleme. Bu işte yani. Senin görüp görebileceğin en iyisi bu. Daha fazla bir şey istemek seni nankör birisi yapar.
Hı hı,
Hak etmiyorsun ki zaten bunu. Hak etseydin senin olurdu daha iyisi.
hı hı,
Senin olmadığına göre hak etmiyorsun gibi.
hı hı. Burada şu da var ama Öykü. Ee, kurtarıcı moda çok kolay kayabiliyoruz.
Hı hı.
Yani ben ona yeterince sevgi verirsem değişir. Evet, şu anda benim kalbimi kırdı. Ya da işte nokta nokta sorunuyla karşı karşıya kaldık. Ama yeterince sevgi verirsem, yeterince bu konuya odaklanırsam e, değişebilir gibi düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani biraz daha kendimizi kurtarıcı moda e, dahil etmeye çalışıyoruz. Kurtarıcı bir senaryolar kurmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama burada e, sana da sormak istiyorum çünkü şema terapiyle aktif olarak çalışıyorsun. Bana kurtarıcı modmuş gibi geliyor ama sence bu daha çok hangi e, modla ilişkili olabilir?
Hı hı.
Yani o yeterince değer verirsem, sevgi verirsem bir şeyleri halledebilirim, üstesinden gelebilirim deyip sorumluluğu daha çok üste alan tarafta olma hali hangi modla ilişkili olabilir?
Hı hı. Hı. Evet. Yani bir şema olarak tabii ki duygusal yoksunluğu çağrıştırıyor bana e, Ceren. Yani kişide duygusal yoksunluk şeması güçlüyse, bu da çok kısaca açıklamam gerekirse yine çocuklukta o e, kişinin e, doyurulması gereken, karşılanması gereken sevilme, e, övülme, takdir görme gibi gibi ihtiyaçlarının, bakım görme gibi ihtiyaçlarının karşılanmadığı durumlarda yoğun bir duygusal duygusal yoksunluk şeması oluşuyor ve kişi yetişkinliğinde de bu şemayı tekrar ediyor.
Hı hı.
Yani şu demek: e, ona zaten değersiz, yetersiz, önemsiz, küçük, e, başarısız hissettiren kişilerle teması bırakmamak tanıdık olduğu için bu duygular ona e, e, bir şekliyle e, güvende hissettirdiği için, yani ne kadar kötü olursa olsun güvende hissettirdiği için bu ilişkilerde kalma hali duygusal yoksunluk şemasıyla çoğunlukla ilişkili.
Mod olarak baktığımızda da tabii ki aslında incinmiş çocuk ve beklentili ebeveyni çağrıştırıyor. Ne demek incinmiş çocuk modu?
Hı hı.
Şimdi dedin ya, e, kurtarırım ben onu. Yani işte ilişkiyi, o kişiyi, o aslında iyi birisi, içinde iyi birisi gibi e, onun incinmiş tarafıyla sanki ilgilenen bir birisi ama aslında kendi incinmiş moduyla, kendi incinmiş çocuğuyla alakalı.
Hı hı. Hı hı. Aslında kendi ihtiyacını dile getiriyor kişi, değil mi?
Kendi ihtiyacını dile getiriyor. Aynen öyle. Yani aslında duygusal yoksunluk şemasındaki çocuk çok incinmiş bir çocuktur. Aslında hani gözümüzün önünde canlandırmaya çalıştığımızda da yalnız bırakılmış bir çocuk genellikle görürüz. O her işin altından kendi başına kalkar. Ne bileyim belki yemeğini bile kendi hazırlıyordur, üstünü başını kendi giyiniyordur. Ya etrafında kimse yoktur ya da onların çok önemli işleri vardır. O yüzden o kendi başına halletmek zorunda kalmıştır.
Hı hı.
O yüzden bir başkasının da e, ona bakım vermeme halini çok kolay rasyonize ediyor olabilir. E, ve ona onu iyi etme hali de beklentili ebeveyn tarafı aslında. Yani varsa burada bir problem, çözsene. Yani bunu çözmekten sen sorumlusun gibi.
Hı hı. Yapmalısın. Melimalıların devreye girdiği bir şey.
Yapmalısın. Aynen öyle. Aa tabii, nankörlük yapmak en kolayı, çekip gitmek en kolayı.
Evet.
Hayır, yani burada bir şey varsa çözeceksin tabii gibi. Oradan yine içeride talepkar, beklentili bir ebeveyn sesi de ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Ee, ve kişi tabii ki elbette sevilmediği zaman, yani çocuklukta sevilmemiş bir çocukta e, o yetişkinlikte kötü de olsa sevilme ihtimali var ya o ilişkinin içerisinde. Bu işte olabilir, ilişki de olabilir, arkadaşlık da olabilir dedik. Orada küçük de olsa bir sevilme ihtimali var ya, onu bir türlü bırakıp gidemiyor. Aslında çok acı verici bir şeyden bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ne güzel tanımladın. Sevilirsem, e, eğer bir şeyleri düzgün yaparsam sevilirim. Burada hala toparlanacak şeyler var ve bu bana bağlı.
Hı hı.
E, çünkü aslında o beklentili ebeveyn sesimiz de bize diyor ki e, zaten dış dünyada çok böyle güller çiçekler saçmayacak sana.
Değil mi?
Yani e, o yüzden buradan kurtulmuş olman dışarıdaki kötülüklerden ve zorluklardan kurtulacağın anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Yani o sürekli kendini haklı çıkaran yerden konuşup o döngünün devamlılığını sağlıyor ama yani şu soru geliyor sonra aklıma.
Çok haklısın.
Yani kalmak neyi ertelememize yardımcı oluyor olabilir?
Evet.
Ne, ne yani neye hizmet ediyor olabilir?
Çok şeyi yani aslında baktığımız zaman kalmak e, en basit tanımıyla konforlu bir şeydir, değil mi? Hepimiz için bence bunu hepimiz deneyimlemişizdir. Hiç böyle klinik bir yere kaymaya da gerek yok.
Hı hı,
Kötü giden arkadaşlığı, kötü giden ilişkiyi, sevmediğimiz, memnun olmadığımız evlerimizi, ne bileyim ya bazen bir alışverişe çıkmayı bile erteliyoruz. Kıyafetlerimiz eskiyor, küçülüyor, üstümüz olmuyor falan, onu bile bırakamıyoruz. Yani bırakmak başlı başına zor bir mefhum aslında. Kalmak daha konforlu. Neyi erteliyor olabiliriz? Aslında başta yas sürecini erteliyor olabiliriz.
hı hı.
Bir kimlik değişimini erteliyor olabiliriz. Öfkelenmeyi erteliyor olabiliriz. Bir sürü duyguyu ve bir sürü duyu, dur- durumu aslında erteliyor olabiliriz bununla birlikte. Çünkü gitmekle bir yas başlayacak ve bir değişim süreci başlayacak. Belki artık çocukluktan yetişkinliğe geçiş olacak bizim için bu. Belki er- belki ergenliği terk etme e, yi sembolize edecek bizim için. Bir sürü şey geliyor aklıma Ceren.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel tanımladın. Aslında ben şöyle duyuyorum. E, gidebilmek beraberinde birçok sorumluluğu da beraberinde getiriyor.
Çok doğru.
Yani o sorumluluğu alabilecek güce sahip miyim, değil miyim? Orayı sürdürebilecek e, duygusal e, esneklik kapasitem var mı?
Hı hı.
E, dolayısıyla kaldığımda bildiğim yerdeyim. Yani aşağı yukarı neyle karşılaşacağımı bildiğim için e, burayı sürdürmek dediğin gibi daha konforlu hale gelebiliyor.
Hı hı. Hı.
Ama gitmeye karar verdiğimde hangi duyguyla karşılaşacağım, hangi görevler beni bekliyor, orada nasıl duracağım, kendime nasıl tahammül edeceğim gibi sorular da devreye girdiği için.
Aynen.
Ee, Evet.
Aynen öyle.
Ee, aslında kişi yalnızca bir ilişkiyi değil, e, kendi içindeki farklı bir versiyonu da kaybetmiş oluyor gidemeyince, erteleyince.
Aynen öyle. Yani belki orada mağdur bir personası var, değil mi? Ve ne kadar şikayet etsek de mağdurluğun bir konforu vardır, yani bunu itiraf etmek zorundayız.
Hı hı. Hı hı.
Değil mi? Mağdur mesela hep şikayet eder ama asla değiştirmez. Yani burada da anlamlı bir şeyler var.
Hı hı.
Yani şu demek olacak: artık bir şeylerin değişmesi için adım adam, adım atan kişi mağdur personasından, mağdur kimliğinden de vazgeçen kişi. Artık mağdur değil.
Hı hı. Gücü eline alan kişi.
Gücü eline alan kişi. E, bu kolay bir şey değil. Bir sürü senin de dediğin gibi bir sürü sorumluluğu beraberinde getiriyor.
Hı
Bir sürü iş yükü yani baktığın zaman.
hı.
Kendime yeni bir ben lazım diyor aslında.
Hı hı.
Peki bunu nasıl yapacak? En baştan hepsini inşa etmek zorunda kalacak. O yüzden e, sorumluluk demek, büyümek demek, sınır çizmek demek, yalnız kalmak demek e, ve bazen ilişkide kalmak, yani gitmeme hali o çocuk tarafı, çocuksu tarafı korumakla da alakalı aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ne güzel tanımladın.
Ben sana ben sana sorayım burada Ceren.
Hı
Bir anda aklıma hani orayı devam ettirici bir şey de geldi. Şimdi dedik ya hani kalmakla ilgili bir sürü şey var. Ee, bu hani aslında bir sürü inkar ve direnç mekanizmalarımızla da alakalı. Ee, sence peki gitmenin gerçekten sağaltıcı e, bir şeye dönüşmesi için kişi içsel olarak neye hazır olmalı? Çünkü bu dirençlerin de belli bir sebebi var ya.
hı.
Yani belli, belli sebeplerle gidemiyoruz, belli sebeplerle kalıyoruz.
Hı hı.
Sence içsel olarak nasıl bir hazırlık süreci olursa kişi daha kolaylıkla o gitme sürecini başlatabilir?
Burada e, şöyle ilerleyebilirim. İlk sana az önce bir soru sordum ve verdiğin ilk yanıt şu. Beraberinde yas gelecek gitmeye başladığımızda. Yani biz bir ilişkiyi bitirip noktalayıp yeni bir yol çizmeye çalıştığımızda bizi karşılayacak şey kayıp hissi.
Hı hı.
Kayıp endişesi bizi tetikleyen temel endişelerden biri. Yani bizi e, psikolojik olarak bunaltan ve sıkıntıya sokan temel endişelerden biri olduğu için zaten belli döngülerin tekrar etmesine neden olur.
Bizim başlangıçta şuna hazır oluyor olmamız lazım. Her bitiş beraberinde bir kayıp hissi getirir ve bunu inkar etmeden e, o kısmı alan açarak ilerlememiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu alan açma kısmını biraz detaylandırmak istiyorum çünkü bazen yanlış anlaşılıyor. İşte tamamen o duygunun içine gömülerek ilerlemekten bahsetmiyorum ya da tamamen o hissi ya hayır görmeyeceğim, ben hiç böyle bir işte kayıp endişesi yaşamıyorum, bunun yasını tutmuyorum gibi bir yerden de ilerlemeden biraz daha kaba tabirle bunu normalleştirerek her bitiş, her yenilik beraberinde olumlu ya da olumsuz hissettiren, iyi ya da kötü hissettiren duyguları beraberinde getirir. Bu insan olmanın bir parçası. Bunu kabul ederek ilerlememiz gerekiyor.
Hı hı.
Bir- Yani niye bu kayıp hissiyle karşı karşıya kalıyoruz? Biraz buraları da e, düşünmek gerekiyor. Biz sadece bir partner, bir ilişki kaybetmiyoruz aslında. O ilişkideki bizi de kaybediyoruz.
Hı hı.
Sürekli mağdur koltuğunda oturan Ceren artık biraz daha yöneten, kendi kararını alan, hayatıyla ilgili sorumluluk alan koltuğa oturmaya çalışıyor.
Hı hı.
Yani bu eski işe yarayan stratejileri de kenara ittiğimizde e, hem o ilişkideki varlığımızı hem de yani o ilişkideki varlığımızı, birlikte kurulan hayalleri ve o orada edindiğim ikinci kazançları bir kenara ittirmem gerekiyor. Ama bir diğer taraftan da şunu da kendime hatırlatmam gerekiyor. Evet, bu hayalleri ben kenara ittiriyorum ama zaten ben orada varlığımı sürdürmeye devam ettiğimde ben olarak ilerleyemiyordum. Yani bir şeyler sürekli benim heybemden gidiyordu ve o hayaller gerçek değildi.
Hı
Benim doldurmalarımın ve benim çabamın bir sonucuydu.
hı. Hı hı.
O yüzden şunu sormak gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, yani bir ilişkide kalmak bana kim olduğumu unutturuyor mu?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa kim olduğumu büyütüyor mu? Yani bu soruyu sorarak ilerlemekte fayda var. Eğer hep küçülüyorsa, eğer hep bir şeyler veriyorsam, eğer hep tükenmiş olduğumu hissediyorsam, benim o ilişkiden, o durumdan gitmemin vakti geldi demek oluyor.
Hı hı. Evet, evet, çok haklısın. Yani burada işte kabul ve kabul ve kararlılık terapisinde hani değerler çok konuşulur ya, kişinin değerleri. Ben kimim ve kim olmak istiyorum? Ben bu hayatta nasıl var olmak istiyorum? Çok önemli sorular ve değerlerini takip etmeyen insan aslında yol- yolda kendini kaybetmeye başlıyor.
Hı hı.
Kendini unutmaya başlıyor. Bir başkasının değerlerini kendi değerleri gibi kabul etmek zorunda kaldığında halbuki orada bir kimlik kaybı yaşıyor. O yüzden e, dediğin şey çok anlamlı. Yani eğer bu ilişkide kalmak bana kim olduğumu unutturuyorsa e, öncelikle bu çok büyük bir bedel. Yani bu bedeli küçümsememek e, inanılmaz önemli bence.
Kesinlikle.
E, o konforu elde etmek için ödediğin şeyin ne kadar büyük olduğunun suratına tokat gibi çarpması gerekiyor. Ve o konforun gerçek bir konfor değil de aslında daha böyle yavaş yavaş hani kurbanın kaynar suda e, öldüğünü fark etmemesi gibi Bizi de öldürdüğünü fark etmek çok önemli.
Yapar.
Kim olduğumuzu büyütmek bizim en büyük sorumluluğumuz. E, çünkü işte şema terapiyi bugün e, ve çoğunlukla da konuşuyoruz.
Hı hı.
Orada hani e, büyümemiş ihtiyaçları karşılanmamış taraflarımız var ya, bir yetişkin olarak artık onu büyütmek bizim sorumluluğumuzdu. Çünkü ebeveynlerimizi suçlamanın e, bir noktada artık e, geçerliliği kalmıyor.
Kesinlikle.
Bitti orası. E, Artık kim var burada?
Hı hı.
Ben varım ve tutacaksın o çocuğun elinden ve yap- alacaksın sorumluluğu.
Hı hı.
E, o yüzden senin de dediğin gibi git- gitmek seni hep küçültüyorsa, e, özür dilerim, kalmak seni hep küçültüyorsa belki de gitmenin e, zamanı gelmiştir.
Hı hı. Ne güzel. Gerçekten bu konu benim bana da dokundu. Benim de e, zaman zaman kendimi hatırlattığım ve üzerinde okumalar yaptığım konulardan bir tanesi.
Hı hı.
Çünkü bazen farkında olmadan o döngülere girerken buluyoruz kendimizi. O yüzden e, burada kendimize şunu hatırlatmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bazı e, döngüler e, bizi sürekli içeride ya acaba benle ilgili bir sorun mu var?
Hı hı.
Acaba bir şeyler değişecek mi? Acaba neyi eksik yaptım gibi sürekli aynı girdap içerisinde dönüp durma hali iyi gelmediğinde kendimize şunu hatırlatmamız lazım.
Hı hı.
Bazen bir şeyler bizimle ilgili değil ve bazen bazı döngüler gitmeyi öğrenmeden ne yazık ki kırılmıyor.
Hı hı. Hı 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 hı. Aynen.
Hem gitmek yalnızca uzaklaşmak ve kaçınmak değil. Bu arada oraları da belki konuşabiliriz ilerleyen podcastlerde. Hani gitmek tamam hemen mesafelenelim ve her şeyle ilişkimizi keselim gibi bir yerden değil.
Hı hı. Evet, evet, aynen öyle.
Ama kendimize geri dönmek gibi bir yerden bahsediyorum. Gerçekten kendi ihtiyacımızı gören, duyan bir yerden bahsediyorum.
Hı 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 hı.
O yüzden e, umarım e, dinleyen kişilere de e, ufak da olsa bir Aa, acaba ben de bu yerde dönüyor muyum e, sorusunu sordurabilmişizdir Öykü.
Hı hı hı.
Bilmiyorum, eklemek istediğim bir şeyler var mı?
Bence eminim birileri kendinden bir şeyler buldu. Çünkü döngü aslında hepimizin, yani bizim de dinleyenlerin de e, çok çok sık tekrarladığı, çok sık duyduğumuz, çok sık hissettiğimiz şeylerden oluşuyor bu e, seri. Hatta belki o yüzden ihtiyaç duyduk. Belki kendi ihtiyacımıza temas ediyoruz.
Evet, olabilir.
Bunları konuşurken o da düşünülmesi gereken bir şey. Kapattıktan sonra bunu konuşalım.
Evet, olabilir.
Ama e, çok fazla insanın bu buralarda bir şeyler anımsadığına eminim. Umarım dinleyenlere iyi gelmiştir ve değişim için o küçük kıvılcımı yakmaya yardımcı olmuştur.
Umarım. O zaman bir sonraki bölümde başka bir konuyla e, e, konuşuruz. Onun üzerine düşünürüz.
Aynen öyle.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çok dikkat edin kendinize.